Ya buna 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 planım var illa. Tamam.
Yapma yapma ya.
<laughs> Ya yapma kanka ya. Lan pislik herif ya.
Abi niye böyle insanlar oldunuz ya siz?
Pislik herif ya vallahi.
Kanka Arda kol verdi yaptım.
<laughs> İlla flash attı.
Atmadı atmadı abi atmadı.
Kol geldi.
Atmadı ya. <laughs>
Ya sen yapmayın şunu, yapmayın şurada ya. Of ya. Ölecek lane'de kanka, niye yaptırdın ya? Benim oyunum.
Ben şuraya bakayım da atlayacak. Hepsi orada mı?
Evet. Ah.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Tamam tamam.
Hadi görüşürüz.
Çık çık çık.
Bu da toptan yarıyor. Bitti oyun ya cici.
İnhibitör geldi dedi de toptaki inhibitör miydi?
Baksana Arda tek şey Bard tek yedi.
Tuttum. Tamamdır Efe de.
Hadi lan. Hadi lan.
Yeah! Neyse tutarım ben. O.
Çok iyi. Ben de ölüyorum kanka. Ben niye ölüyorum? Ben de öldüm kanka. Efe penta attı lan. Efe penta attı kanka.
Penta.
Niye? Efe nasıl penta attı kanka? Penta attı Efe.
Kanka sıkıntı yok.
Biz gidelim.
<laughs> Dediği anda şuradan çıksalardı keşke ya.
Kanka zaten.
<laughs> Gel gelmezler ama merak etme.
Comedic timing. <laughs>
Gelmezler.
Tamam kanka biz gidelim.
Yok abi.
Annen yok.
Bir tek benim stun'ım var abi.
Baban da yok.
Bir saniye oldu. Hatta sıfır yetmiş beş saniyeymiş pardon.
Halan yok.
<laughs> Konuşmaya devam etsem acaba neleri kaybedecekti?
Kanka bütün akrabalar gidiyordu, yakın
Kanka biz sana gülmüyoruz ya.
Biz sana gülmüyoruz kanka ya.
akraba.
Bize bir baksana, bize bir baksanıza.
<laughs> Anlıyorum.
O çok güzel.
<laughs> Ne oldu kanka, yine mi feed diyeceğim? Moralimi bozuluyor. <laughs>
Tamam. Elvin tipi öldü mü? Öldü tamam. Hiçbir şey yok. Tamam dönüyorum bir de.
Aa.
Sinan Rel topa yürüdü. Reis'den sonra gel pushlayayım şurayı.
Geciktim kankom, geciktim.
Ben beyler son yok. Ne oluyor?
Biliyorum birazcık.
Arda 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 bak doğuyoruz. Aa tamam bitmedi. Oyun bitti zannettim. Bitmedi galiba. Koşun koşun
on saniye, on saniye.
Bitti ya.
belki bitmedi.
Tutarız.
Bir kanka.
İşte olabilir. Koş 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 koş.
Yok, bitiremez.
Gitmez.
Bitiremez.
Bitti bitti.
Ama kanka biri ölsün artık.
Bana gelirler öldürürlerse oradan iki kule açarsınız.
Oo öldüm ben.
Oo.
Yok abi sniper'ım varken de vuramıyorum ya.
Kanka sana can basamadan kayboldum.
Sintitçarı sağ olsun ki.
Help. Help me.
Neyse Sinan var Allah'tan fightlarda da. Bana kafa gözle aldıklarında yetmiyor.
Help.
Kivis Penta. Kivis Penta. Dörtte dört.
T P at, T P at, T P at. Oyunu bitirdik.
Gel oğlum. Al onu sal kuleye vur. <laughs>
Bir dakika.
Her support gapliyor seni. Her saniye. İğrenç, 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 iğrenç.
Aa, Veigar da burada.
Çok iğrenç, çok iğrenç. Karşıdaki oyuncu, karşıdaki oyuncu, karşıdaki oyuncu, karşıdaki oyuncu.
Okey okey. İşte bu abi ya. Böyle bir versatil komp, komp olunca kanka.
Abi versatile ne demek? Biliyorsam orospu çocuğu.
Şey yapabiliyoruz. Bana top atınca versatil kanka.
Ne ne kop? Ne kop?
Okazyonlu topçu. Yani. Okazyon. Bileniniz var mı amına koyayım?
Çok iyiydi kanka vallahi. Ayaklarım titremeye başladı.
Aa red.
Lan Efe Allah.
Wait for me. Bacaklarım çok kısa.
Ayaklarım yere değmiyor.
Bu açıyorum ben. Oo mis.
O değil kanka. <laughs> Oymuş.
Ananızı sikeyim sizin ya.
Oymuş oğlum.
Ananızı sikeyim ya.
Olmaz beyler. Ne yapacağız?
Ay niye alalım çıkalım.
Açabildiğimiz kadar açabiliriz.
Bir tavır da alırız ya.
on saniye var lan.
on saniye var, alırız.
Vuralım geldi.
Amına koyayım, şaka mısın sen ya? İki at. Aa ben ölüyorum.
Gel lan.
Ben öldüm lan. He tamam ölmüş o.
Bitiyor, bitiyor.
Bitir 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 bitir.
<gasps> Şaka.
Yok artık.
Öyle gözükmüyor.
Üf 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 üf.
Ah, ne yaptım kankam? <laughs>
Koşun koşun. iPhone geliyor.
Geliyorlar.
Sıçrattı.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Oğlum bırak lan benim peşimi.
Aa, Yone bana kaçış planı veriyor diyecektim.
Lan bırak peşimi.
Reis Yone ya. Bana dedi ki al kanka kaç.
Evet, Beyze uğrayıp geliyorum.
Bay bay.
Amına sikeyim, bırak peşimi ya. Ultisi yok ha. Kestik bunu. Fuck. Kanka senin de ultin yokmuş ama.
Aa!
Akşam zaten sana pek bir şey yapamaz. Yürüyüp kaçarsın.
Ya kaçayım lan, keserim.
Öyle diyorsan kanka.
Kesemem. Keserim. Kesemem. <laughs> Ya amını siktimin niye o kadar hareket hızı var ya?
Ya git git, bunu ben alacağım. Git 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 git. otuz saattir vuruyorum. Git git git. İkinciyi sana bıraktım.
Al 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 al. Bana yaptın aynısından. Al. Git al lan.
Ya git git amına sikeyim, git git.
Aynısını bana yaptın ya. Al al.
Tamam gelsene. <laughs>
Bota gidelim.
Erkan.
Oğlum ne kadar öndeyiz kulelerde. Kuleleri alan biri olunca ne kadar etki ediyor bize.
Selam Sinan, nasılsın? İzleyeyim mi yoksa yardım ister misin?
Et amına koyayım yardım niye etmiyorsun?
<laughs>
<laughs>
Oğlum sordu ama.
Gerizekalı.
Ama Fresh burada değil ha. <laughs> Amına göre göre yedi Q'yu ya.
Oh Lord. Oh, I'm about to make a name for myself here. Ultim var, Zhonya'm yok, geliyorum.
Herkesi gösterdim. Bartu girdi.
Oy yaptı yaptı.
Oo.
<laughs>
Oy. Oh fuck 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 Arda.
Allah.
O neymiş?
Ama Rumble'dan yedim.
Sen? Aynen ya.
Ananı sik, pardon pardon.
Bitir yalvarırım, bitir yalvarırım, bitir yalvarırım.
Güzel play. Şimdi adam dans et dans et dans et dans et dans et.
Benim milyonum.
Bayağıdır duruyorum valla. <laughs>
Bayağıdır duymuyor musun?
on farm
Oğlum son iki maçtır ilk kanı ben alıyorum lan.
Abi bayağıdır duymuyorum ya.
Oğlum adam bir de şey A P oynuyor bak topta oğlum. Sen oynamıyorsun da yani.
Ya babanı yok edeceğim ya.
Hey.
Ha pardon pardon <laughs> pardon pardon.
Hey. Hey.
Eee.
Bir şey demediniz, ben
Kör Leona
Adam burada.
de şöyle attım.
sıkıntı oldu evet.
Ne yapıyor oğlum?
Lan o tek değil mi?
Şu an adam tutamıyorsun. Tuttuğuna zaten tuttuğun tuttuğunda da yaran pardon <laughs> yani çok kötü şeyler
Diyorum yani.
Buraya kule ko- koyabilir değil mi aslında? <laughs> Koyar yani.
Koyar.
Eğer.
Ama yeni yeni koydu ya. Pasifi biraz uzun değil mi onun? Ne kadar pasifi?
altı dakika falan olması lazım ama.
Şuraya koydu kuleyi.
Değil mi? Öyle bir şey.
Belki buraya koyamıyordur diye dedim de.
Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne?
Yok yeni koydu ya. İki dakika önce falan koydu. Onun bir dört dakikası var.
Hop, oo, kendi çaldım.
Hiç atacağım, çok sinirlendim. Dur, dur. Kendimi zor tutuyorum. Dur, E S C var.
Bence tam ben şuradan dolandım. Durun dur dur dur. Oo, üstün taktik. Oo, şöyle geldim bir anda.
Sik.
Onu mu? Yalnız çok iyi re. Aa!
Of, bende niye T P var?
Abi Sinan yani götünü sikeyim. Evet evet.
Allah, ben İlya değilim kanka, merak etme.
Abi iyi olmaya çalışıyorum dedin az önce de bak. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Oğlum ne alaka?
Ya adam az önce iyi rolmodel olarak.
Kanka niye bağırıyorsun bana? Sesini niye yükseltiyorsun?
Sen bana çünkü yüksek tonda konuşuyorsun kanka ya.
Abi ben Çilga'yım şu anda.
Beni gerdin ya. Hayır çilgay falan değilim ya.
Ben Çilga'yım abi.
Dümdüz konuşuyorum, bana ses tonunu yükseltiyorum kanka ya.
Ben... Abi bak şu anda bak sen bana şu an bağırıyorsun ama ben ben abi ben ben bu ben oynamak istemiyorum bu oyunu.
Hayır hak ediyorum bunu çünkü hak ediyorsun ya. Normal takılıyorum ya. Rage bait atıyorsun. Rage, rage atınca da niye rage atıyorsun diyorsun. Allah Allah.
Ben sana Rage Bait niye atayım oğlum?
Attın onu kanka, atıyorsun.
Oğlum ben Rage Bait atmayı bilmiyorum ki.
Hangi supportum var? Kanka yok supportum. Böyle bir cevap veriyorum kanka ya.
E, yok kanka. Supportum yok. Ne diyeyim?
Tamam yok kanka. Niye bak cevaba bak ya.
Ya oğlum öyle bağırmadım.
Aa.
Bak oğlum kendi kafanda kuruyorsun öyle bir şey yok.
Ben çıkıyorum.
Kanka.
Oynar bekle dur.
Aa!
Şaka, şaka değil bu arada, dur.
Kanka, kanka çıkma ya.
Dayanamıyorum.
Evet.